Selçuk Gündem'den herkese merhaba. Selçuk Üniversitesi'ndeki gelişmeleri aktarmak üzere karşınızdayız. Selçuk Üniversitesi Sağlık Bilimleri Enstitüsü Bahar Dönemi Akademik Kurul Toplantısı Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy'un katılımıyla gerçekleştirildi. Selçuk Üniversitesi'nin değerli bir eğitim kurumu olduğunu söyleyen Rektör Aksoy, birçok üniversite Selçuk'tan ayrılarak Konya ve bölgesinde kuruldu. Sonrasında belirli fakültelere, seviyelere ulaştı. Bu üniversitelerimizin gayretleri, çalışmaları bizlere mutluluk veriyor. Hami olan üniversite Selçuk Üniversitesi'dir dedi. Dünyanın dijitalleşmeye verdiği öneme dikkat çeken Aksoy, dijital dönüşümle yükselen bir üniversite gayretindeyiz dedi. Selçuk Üniversitesi Ziraat Fakültesi ve Ziraat Mühendisleri Odası Konya Şubesi'nin zirai öğrenimin 176. yıl dönümü dolayısıyla düzenlediği Başak Gecesi tarım sektörünün temsilcilerini bir araya getirdi. Programa Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy da katıldı. Zirai eğitimin önemli usullerinden birinin de Selçuk Üniversitesi olduğunu vurgulayan Profesör Doktor Aksoy, fakültemiz dünyadaki modern eğitimin oluşturulmasına öncülük etti dedi. Selçuk Üniversitesi Karapınar Aydoğanlar Meslek Yüksekokulu, Alternatif Enerji Kaynakları Teknolojisi programındaki öğrencilerin alanlarında daha nitelikli yetişmesi, mesleki bilgi ve becerilerin gelişmesi amacıyla MEDAŞ ile protokol imzalandı. Protokole göre 8 öğrenci hizmet içi eğitim faaliyetleri kapsamında kurs, seminer ve saha eğitimlerine katılacak. Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy, İbn Sina Bilim Topluluğu'nun Acil Tıp ve Afet Yönetimi temalı 5. Ulusal, 2. Uluslararası Tıp Öğrenci Kongresi yönetim ekibiyle kongre hakkında toplantı gerçekleştirdi. Selçuk Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi 2 öğrencisi ağız ve diş sağlığına yönelik farkındalık oluşturmak amacıyla Muğla'dan Antalya'ya kadar pedal çevirdi. 850 kilometrelik mesafeyi bisikletleriyle kat eden öğrenciler fakülteleri önünden Muğla'ya uğurlandı. Selçuk Üniversitesi Tarihin Beyaz Önlükleri Topluluğu üyeleri eğitmen Hatice Özşen ve Nurtaş Akan'ın sorumluluğundaki resim atölyesinde boş zamanlarını değerlendiriyor. Çizim yeteneklerini geliştirmek isteyen tüm topluluk üyelerine açık olan etkinlik her çarşamba Tıp Fakültesi TEBAP dersinde gerçekleştiriliyor. Konyaspor'da forma giyen ve geçirdiği trafik kazası sonucu hayatını kaybeden Ahmet Çalık'ı Selçuk Üniversitesi rahmetle anıyor. Vefatıyla spor camiasının yanı sıra tüm Türkiye'de de derin üzüntüye neden olan genç futbolcu için Alaaddin Keykubat yerleşkesi içerisinde bulunan iki camide cuma namazı öncesi Mevlid-i Şerif okutuldu. Namaz sonrasında ise helva dağıtımı gerçekleştirildi. Selçuk Gündem'in sonuna geldik. Özeti sunulan haberlerin detaylı videolarını srtm.com ve SRTM YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Haftaya yeni haberlerle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.